Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PES 2013 oynuyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi PES 2016 oynamıştık. PES 2016'da Beşiktaş kariyeri falan yapmıştık ama 13'te ne yazık ki arkadaşlar yapamayacağız. Çünkü arkadaşlar Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray diğer Avrupa takımlarında. O yüzden arkadaşlar ama olsun arkadaşlar, yine de maç yaparız. Beşiktaş Fenerbahçe maçı yapalım arkadaşlar. Evet, Beşiktaş Fenerbahçe bildiğiniz gibi PES 2016 yapmıştık ve arkadaşlar şimdi de PES 2013 yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi PES 2016'yı ben sevmiştim ama PES 2016 ama bence o kadar da güzel değildi arkadaşlar. PES serisinin bence en kral serisi 2013. Ben 2013'ü daha çok beğeniyorum. Beşiktaş Fenerbahçe maçı yapacağız. Bakın kadroya, çok eski. Neyse, hemen biz kadromuzu dizelim. Mustafa Pekdemir yerine Almeida nerede? Almeida, evet. Mustafa Pekdemir yerine Hugo Almeida. Holosko'yu da Veli'nin yerine alacağım. Simon'un yerine de Olcay'ı alayım. Tam Olcay burada olduğuna göre Uğur Boral'ı oynatmak istemiyorum. Necip'i alayım bari Uğur Boral'ın yerine. Sivok Atınç oynasın. Tamam. Bu şekilde oynayalım arkadaşlar. Tamamdır. Bu şekilde olsun arkadaşlar. Hadi bakalım maçımıza geçelim. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. PES 2013 videosu daha çok gelsin İstiyorsanız işte arkadaşlar Beşiktaş'la Fenerbahçe. İşte arkadaşlar PES 2013'te bir derbi oynamak başka arkadaşlar. PES 2013'ün bence bakın en kral serisi 13. Ben 2013'ü daha çok seviyorum. Daha çok beğeniyorum. 2016'dan da güzel. PES 2016 o kadar da güzel değil. Arkadaşlar 2013 en iyisi. İşte arkadaşlar Almeida görüntüde. İstiklal Marşı'nı okuyorlar şu an. İşte kayıt. Hemen geçelim arkadaşlar maça. Maç başlayacak. Beşiktaş ve Fenerbahçe. Dev derbiye Beşiktaş başladı. Şimdi Filip Holosko. Holosko. Holosko gidiyor. Hasan Ali. Bekir'de kaldı top. Bekir. Bekir gidiyor. Arkadaşlar bu arada ben Beşiktaşlıyım. Beşiktaş'ta oynuyorum. Beşiktaş olduğum için Beşiktaş aldım. Şimdi Thomas Sivok. Atınç. Atınç Nukan. Olcay. Holosko. Holosko. Oğuzhan Oğuzhan. Almeida. Almeida topla gidemedi. Quaresma girişmeye çalıştı. Selçuk Şahin. Thomas Sivok. Sivok hakem. Offside.
Endirekt serbest vuruşu kullanıyor Beşiktaş. Thomas Sivok Fernandes'e uzun bir top. Manuel Fernandes. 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 Fernandes de top. Fernandes. Fernandes güzel bir pas değil. Topu almaya çalıştı Beşiktaş Fernandes'le. Selçuk Şahin. Selçuk. Gökhan Gönül. Fernandes alamıyor topu Gökhan Gönül'den. Şimdi Gökhan Gönül. Fenerbahçe geliyor Gökhan. Gökhan Fenerbahçe geliyor. Gökhan Hilbert. Hilbert. Stoğa gelmedi top. Oğuzhan. Oğuzhan pasını verdi Almeida'ya. Almeida. İki takımdan da atak yok şu an. Almeida. Beşiktaş bir pozisyon yakalamak istiyor. Holosko. Filip Holosko. Holosko. Almeida. Oğuzhan. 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 Şimdi Quaresma. Holosko. Beşiktaş pozisyonda gol atmak istiyor ama ceza sahası içine giremiyor. Bir türlü ceza sahası içine giremedi o pozisyonlarda. Top alsa da Beşiktaş. Taçı kullanacak Beşiktaş. Oğuzhan. Oğuzhan Özyakup Quaresma. Quaresma giremiyor ceza sahası içine Quaresma. Topu alsa bile ceza sahası içine girmekte zorlanıyor Beşiktaş. Holosko. Holosko. Holosko Volkan. Volkan Demirel. Arkadaşlar o zamanlar güzel bir kadrolar vardı. Keşke şimdi de Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray böyle olsa. Beşiktaş'ta Almeida, Bobo, Quaresma, Fenerbahçe'de Alex, Galatasaray'da Drogba, Eboué, Burak Yılmaz falan. Fernandes. Fernandes ortayı açtı. Kafa vuruşu ve gol! Almeida! Hugo Almeida'yla Beşiktaş 1-0 önde. Almeida atıyor. Beşiktaş golü buluyor. Beşiktaş 1-0 önde. Beşiktaş 1, Fenerbahçe 0. Asist Fernandes, gol Almeida. Hugo Almeida'yla derbide Fenerbahçe karşısında Beşiktaş golü buluyor. Beşiktaş 1, Fenerbahçe 0. Kornerden gelen topta affetmiyor Almeida. Beşiktaş 34'te 1-0 önde. Bekir. Bekir İrtegün. Serdar gidiyor. Şimdi Serdar. Serdar. Serdar pasını verdi. Serdar Kesimel. Şimdi Selçuk. Alex. Alex. Alex de Souza. Fernandes. Manuel Fernandes'ten Quaresma'ya. Quaresma harika sıyrıldı. Quaresma. Bakalım ikinci gol mü? Quaresma bıraktı Oğuzhan'a. Oğuzhan!
Oğuzhan Özyakup. Arda arda geliyor goller. Beşiktaş 2-0 önde. Beşiktaş 2 Fenerbahçe 0 oluyor durum. Derbide Beşiktaş Fenerbahçe karşısında farkı 2'ye çıkarıyor, 2-0. Oğuzhan Özyakup'un golü. Oğuzhan'la Beşiktaş 2-0 önde. Beşiktaş 2 Fenerbahçe 0. Beşiktaş 2 Fenerbahçe 0. 34 Almeida, 42 Oğuzhan. Beşiktaş golleri üst arda arda buldu. Bekir. Almeida girişmek istedi, alamadı Bekir'den. Miroslav Stoch. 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 Selçuk Şahin. Selçuk. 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 Oğuzhan alamadı. Hilbert. Kafayla Baroni. Sivok. Kafayla Alex! Alex attı! İlk yarının son anları. Fark 1'e indi Alex. Alex'in golü. Alex de Souza 2-1. Beşiktaş 2 Fenerbahçe 1 orada Beşiktaş savunmasında büyük bir hata. Topu uzaklaştıramıyor Beşiktaş. Hilbert aldı ama kafa vuruşu yeterli olmadı. İşte Alex, müthiş bir gol. İlk yarıda durum 2-1 oldu. Bakalım ikinci yarıda avantajlı mı olacak Fenerbahçe? İlk yarı skoru Beşiktaş 2 Fenerbahçe 1. İlk yarıda atılan 3 gol Beşiktaş ilk yarıyı 2-1 önde tamamlıyor ve rakibi Fenerbahçe karşısında bu skoru korumaya çalışacak. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya geçelim. Hadi bakalım. İlk yarıyı 2-1 önde kapattı Beşiktaş. Bakalım ikinci yarıda ne olacak? Sow'un vuruşuyla ikinci yarıya başlıyor Fenerbahçe. Christian Baroni. Almeida çok hızlı girişmeye çalıştı ama topu alamadı. Selçuk Şahin. Selçuk Şahin. Selçuk Şahin, Musa Sow. Sow, Selçuk. Selçuk'ta top şimdi Selçuk. Oğuzhan alamadı ikinci yarıya. Baskılı başladı bir Fenerbahçe. Bu arada offside. Karar offside ikinci kez. Offside'e yakalandı Fenerbahçe. Cenk Gönen. Atınç Nukan. Atınç. Oğuzhan. Oğuzhan pasını verdi. Almeida. Almeida. Holosko. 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 Filip Holosko. Holosko ama giremedi ceza sahası içine. Musa Sow ikinci yarıda bastırmaya başlıyor Fenerbahçe. Ama Beşiktaş bu skoru korumaya alışkın olabilir. Bakalım gelecek mi gol Fenerbahçe'den? Musa Sow serbest vuruş kararı.
Ve Beşiktaş'ta Almeida çıkıyor. Mustafa Pektemek oyunda. Alex free kullandı. Alex geliyor. Alex vuruyor Cenk. Cenk Gönen, Alex müthiş vurdu kaleye. Kaleci Cenk Gönen. Cenk kurtardı. Olcay Şahan gol arıyor, arıyor golü Beşiktaş Olcay'la. Olcay gidiyor, Olcay. Olcay harika sıyrıldı oradan. Pasını verdi Mustafa'ya. Mustafa şimdi gol pozisyonunda. Mustafa top dışarıda. Mustafa Pektemek. İnanılmaz bir gol pozisyonundan Mustafa ile yararlanamıyor Beşiktaş. Pektemek. İşte Mustafa Pektemek. Net pozisyonu atabilirdi. 3-1 olabilirdi ve Necip çıktı Beşiktaş'ta. Uğur Boral oyunda, eski bir Fenerbahçeli o da. Holosko. Filip Holosko. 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 Quaresma. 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 Quaresma gitti. Quaresma, Volkan. Volkan çıkardı, inanılmaz. İlk yarıda Beşiktaş golü kornerden bulmuştu. Bakalım bulabilecek mi yeniden? Orta geldi Holosko ama gelmiyor orada Tami Holosko'ya. İyi dokunamadı Filip Holosko, karar out. Ve Beşiktaş'ta Holosko çıkıyor, Simao oyunda. Simao Saproz oyunda. Volkan Demirel, Beşiktaş 2-1 önde ama bu skoru korumaya istiyor Beşiktaş. Simao Saproza. Simao oyuna yeni girdi, bakalım ne yapacak Simao. Simao sıyrıldı rakiplerinden. Simao gitti. Simao, Volkan, yine Volkan. Kalesinde devleşti Volkan. Yine kurtardı. Fernandes ortayı yaptı. Olcay Şahan artık golü bulmak istiyor Beşiktaş. 3. golü ve rahatlamak istiyor bakalım. Ama bu golü bulmakta zorlanıyor. Volkan'ı geçemiyor. Simao. Simao. Gökhan Gönül aldı topu. Şimdi Fenerbahçe çıkıyor ata. Beşiktaş 3. golü atmak istiyor. Simao. Simao. Simao yine Volkan. Volkan'ı karşı karşıya pozisyonlarda bir türlü geçemiyor Beşiktaş. Orta geliyor. Top dışarıya çıktı. Bir korner daha.
Orta.
Dosya aynı
Kafa vuruşu Beşiktaşlı oyuncuya gelmedi orada Oğuzhan.
Bölüm RB ile başlıyor.
Beşiktaş maçı böyle bitirmek istiyor.
Sonra Start RB.
Bakalım zaman oynayabilecek mi Beşiktaş?
Buradaki bölüme
4 dakika. 4 dakika daha. Bu maçın heyecanı devam edecek. Quaresma. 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 Ricardo Quaresma. 3-1 oldu. 3-1 oldu. Beşiktaş 90+1'de 3-1 önde Ricardo Quaresma. Üçüncü golü arıyordu. Volkan'ı geçemiyordu ama 90+1'de geçti. İlk yarıda Alex'in golüne engel olamadı Beşiktaş ama 90+1'de rahatlıyor Quaresma'yla. 3-1. Beşiktaş 3, Fenerbahçe 1. Artık galibiyet çok yakın. 90+1. Christian Baroni. Bekir İrtegün. Simao. Mustafa Pektemek. Maç adeta şimdi uzadı. Mustafa şut pozisyonunda. Mustafa Pektemek Volkan'ın üzerine. 3-1 önde Beşiktaş. Volkan Demirel. Maç bitmek üzere. Ve maç bitti. Kazanan Beşiktaş. Beşiktaş 3, Fenerbahçe 1. Beşiktaş derbide Fenerbahçe'yi 3-1 mağlup ediyor. Beşiktaş'ta goller Almeida, Oğuzhan Özyakup ve Ricardo Quaresma. 34 Almeida, 42 Oğuzhan ve 90+1 Quaresma. Fenerbahçe'nin golünü de Alex attı. 45+1 Alex. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden PES 2013'te Beşiktaş Fenerbahçe derbisi yaptık. İlk defa bir PES 2013 videosu yaptık. 16'yı çekmiştik. Ve bildiğiniz gibi biz arkadaşlar bu PES 2013'ün PSP videosunu da çekmiştik. Hani telefona, tablete yüklenen o PSP'yi de çekmiştik. Ve bu sefer konsol oyununu çekiyoruz. PSP o kadar da iyi değildi. Konsol daha güzel. Evet, maçın adamı Quaresma. Evet arkadaşlar, bugün PES 2013 Beşiktaş Fenerbahçe maçı yaptık. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.